Sevgili İstanbullular, sevinçleriyle, hüzünleriyle, kazançlarıyla, kayıplarıyla koca bir yılı geride bırakarak yeni bir yıla, yeni umutlarla girmenin sevinci ve heyecanı içindeyiz. Her doğan güneş nasıl ki yeni bir günün habercisi ise, her yeni yılda yeni bir umut, yeni bir arayış ve yeni bir vuslatın habercisidir. Hele bu yeni yıla dünyanın en güzel, en nadide şehrinden giriliyorsa bu daha da büyük bir anlam kazanmaktadır. Değerli hemşehrilerim, varlığımız bize nasıl emanetse, mallarımız, çocuklarımız nasıl emanetse, bu cennet vatan da aynı şekilde hepimize emanettir. Hamdolsun göreve geldiğimiz ilk günden beri bu emanet bilincini yüreğimizde hissederek çalıştık ve çaba gösterdik. Eksiğimiz, gediğimiz olsa da bütün enerjimizi bu müstesna şehre ve aziz milletimize harcadık. Milletimizin huzur ve güveni yaşama sevincimiz oldu. Yaptığımız her hizmet, yerine getirdiğimiz her söz heyecanımızı kamçıladı. Bu mutluluğu bize nasip eden Rabbimize hamd, hizmetin yerine getirilmesinde emeği geçen herkese şükranlarımı arz ediyorum. Aziz İstanbullular, yeni bir yıl ile ümit dolu bir denize yelken açmaktayız. Umudumuz huzur ve güvenin, barış ve kardeşliğin egemen olduğu sevgi dolu bir dünyadır. Büyük umut ve hayallerle girmiş olduğumuz iki bin on dört yılı ve onu takip eden tüm yılların insanlık için barış, huzur ve esenlikler getirmesini temenni ediyor, sağlık ve mutluluklar diliyorum.